Merhaba, bu videomuzda Illustrator ile nasıl kitap kapak tasarımı yapabiliriz, nasıl Amerikan cilt için bunu ayarlayabiliriz ve nasıl sırt payı verebiliriz, bunları öğreneceğiz. İşin tasarım kısmından çok teknik kısımlarına değineceğim. Yeni bir belge oluşturuyorum. Genişlik ve yükseklik ayarlarını sonra ayarlayacağım. Burada dikkat etmemiz gereken renk modunun CMYK olması, çünkü baskılı bir iş yapacağız. Ve PPI'ımızın da 300 olması. Oluştur diyorum. Öncelikle kitabımızın ya da dosyamızın ölçülerini belirleyelim. Diyelim ki 22 santim genişliği olsun. 20 santim yüksekliği olsun. Yazalım bunları. 48 sayfa olsun. Birinci hamur 80 gram. Bilgilerimiz bu şekilde. Bu bilgiler bizim sırt payını ayarlamamız için ihtiyacımız olacak aslında. Bu bilgileri onun için kullanacağız. Kağıt gramaj bilgisini ve sayfa bilgisini çalışacağınız matbaaya vererek onlardan sırt payı için bir ölçü alabilirsiniz. Bunlar benim daha önce kullanmış olduğum bilgiler. Bu kitabın sırt payı 4 mm. Şimdi çalışma yüzeyimizi bu bilgilere göre oluşturacağız. Genişliğimiz 22 santim demişiz. 22 santim bir kapak yüzümüzün, yani kitabın kapalı halinin tek bir kapağının ölçüsü 22 santim. Bir de arkası var, artı 22 santim. Bir de 4 mm sırt payımız var. Artı da 4 milim ekleyeceğiz. Yani 22 santim 220 milim olur. Bir tane daha 220 milim eklersek 440 artı 4 milim diyeceğiz. Yani 444 milimetre. Yani 44.4 santim. Tamam. Şimdi yüksekliğimizi ayarlayacağız. Yüksekliğimiz de 20 santimmiş. Bunu da 200 milim yapıyoruz. Yüksekliğimiz de hazır oldu. Şimdi yapmamız gereken şey buna taşırma payı vermek. Dosya, belge ayarları, Alt Ctrl P kısa yolu ile girebilirsiniz. Belge ayarlarına geldik. Burada taşma payı. Bunu 3 milim olarak çalışmanız yeterli. Bazı matbaalar 5 mm isteyebilir. Ancak standart olarak 3 mm yeterli. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi kırmızı şeritler geldi. İşimizi, tasarımımızı nereye kadar taşırmamız gerektiğini burada görmüş olduk böylelikle. Şimdi kılavuzlar oluşturacağız ki ön kapak, arka kapak ve sırt payı ayrımını yapabilelim. Dikdörtgen aracımı seçiyorum.
Ve bir kere tıklıyorum ki ölçü girebileyim. Bir kere tıklamak yerine basılı tutarak da oluşturabilirsiniz. Ancak ölçümüz belli olduğu için bir kere tıkladım ve buradan ölçülerimi gireceğim. Genişlik 22 santim demişiz. 220 mm. Yükseklik 20 santim demişiz. Yani 200 mm. Gördüğünüz gibi dikdörtgenimiz oluşturuldu. Biz bu dikdörtgeni kılavuz oluşturmak için kullanacağız aslında. Dikdörtgenimi hizala panelinden, eğer sizde açık değilse pencere hizala, yani Shift F7 kısa yolu ile bunu açabilirsiniz. Buradan öncelikle sayfayı ortalıyorum. Sonrasında da sol kenara ortalıyorum. Burada çalışma yüzeyine hizalanın seçili olmasına dikkat edin. Hizaladım. Şimdi buradan sağ tıklıyorum ve kılavuz oluştur. Kılavuz oluştur dediğim zaman gördüğünüz gibi şuradan bize bir kılavuz verdi. Bu kılavuzu böyle seçip yerini değiştirmemek için sağ tıklıyoruz ve kılavuzları kilitle diyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi seçemedik. Aynısından bir tane daha oluşturalım. Zaten az önce hazırlamıştım. Tamam. Seçim araç çubuğumu da seçtim. Sağa hizalıyorum ve ortaya hizalıyorum. Bu şekilde dikey olarak ortaya da hizaladık. Yine sağ tıklayıp üstüne dikdörtgeni seçtikten sonra sağ tıklayıp kılavuz oluştur diyorum. Kılavuzumuzu oluşturmuş olduk. Gördüğünüz gibi ortada da bir sırt payı belirdi. Şuradan şöyle doğrulamak için bir de ölçü alalım. Evet, 4 milim genişliği var gördüğünüz gibi. Bunu silelim. Şimdi dikkat etmemiz gereken şey sağ tarafın ön kapak, sol tarafında arka kapak olduğunu unutmamak ve buna göre çalışmak. Şimdi ne yapmış olduk? Ön kapağımızı, arka kapağımızı, sırt payımızı ve taşırma payımızı ayarlamış olduk. Genel olarak taslağımız bu şekilde. Bunun üzerinden çalışmanız gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir başka konu, cilt kısmından tasarımın içine doğru 1 santimlik bir boşluk bırakmanız. Yani şuradan bir 1 santimlik bir şey açalım. Evet. Şu şekilde. Bu bizim güvenli alanımız olsun. Çünkü Amerikan cilt işlerde yaklaşık olarak 7-8 milimetrelik bir katlama payı oluyor burada. Yaptığınız tasarımın o katlama payına girip de kötü görünmesini istemiyorsanız buradan bir pay bırakarak çalışmanız güzel olur. Mesela renkli bir iş yaptığımızı farz edelim. Zemini renkli olsun. Şu şekilde bir zemin verdik ve şöyle soft bir renk olsun, böyle biraz soyut.
Mesela. Gördüğünüz gibi şu taşırma payına kadar taşırdım bu zemini. Kenarlardan görünmesini istediğiniz nesneler olduğu zaman da yine mesela bunun da rengini şu şekilde yapalım. Bu dairenin şu şekilde kenarlarda boşluk olmasını istemiyorsanız ve tam kenardan bu şekilde, yani şöyle görünmesini istiyorsanız da yine nesnenizi taşırma payına kadar taşırmanız gerekiyor. Yani bu renk şu taşırma kısmının da içinde olması gerekir. Çünkü bizim işimiz şuradan kesilecek. Şurada kırmızı yapalım ki belli olsun. Bizim işimiz şuradan kesilecek. Bu nedenle nesnelerimizi, renkli zeminimizi taşımamız gerekir. Bu şekilde dosyamızı hazırlamış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.